Hepinize yeni bir videodan selamlar dostlar. Bugün yanımızda QCY markasının yeni çıkarmış olduğu crossky C30 ismini verdiği Bluetooth kulaklık bulunuyor. Bu kulaklığın en öne çıkan noktası tasarımı arkadaşlar. Açık tasarımlı bir kulaklık, küpeye benzer bir şekilde kulakta duruyor arkadaşlar ve gerçekten tasarım anlamında oldukça güzel bir iş başarmışlar. Tabii ki bu tasarımın artıları var, eksileri var. Zaten videonun ilerleyen dakikalarında bu artılara ve eksilere detaylı bir şekilde değiniyor olacağız. Ama videoya geçmeden önce, incelemesine geçmeden önce bu ürünün güvenli bir satış linkini açıklama kısmına bırakıyor olacağım arkadaşlar. Siz oradan güncel fiyatı kontrol edebileceksiniz. İsterseniz de satın alabileceksiniz. Yine bunun da haricinde açıklama kısmında Telegram kanalımızın linki bulunuyor. Telegram kanalımızda ise gerçekten indirime girmiş ürünlerin paylaşımlarını yapıyoruz. Dolayısıyla oraya katılırsanız hem fırsatlardan anında haberdar olabiliyorsunuz hem de yeni video duyurularını anında görebiliyorsunuz arkadaşlar. Dolayısıyla oraya katılmanız hem sizin hem de benim açımdan faydalı olacaktır diyelim. Şimdi hızlı bir şekilde eğer videoya like attıysanız QCY crossky C30 incelemesine başlayalım. Evet, öncelikle kutusuyla başlayacağız. Kutumuzun tasarımı zaten gördüğünüz üzere QCY markasının klasik bir kulaklık kutusu arkadaşlar. Kutu içeriğine baktığımızda ise şöyle iki tane doküman bizlerin karşısına geliyor arkadaşlar. Bu kullanma kılavuzu olarak karşımıza geliyor. Bu da kulaklığı kulağımıza nasıl takabileceğimizi gösteriyor. Bunun haricinde bir tane Type-C uçlu şarj kablomuz çıkıyor arkadaşlar ve kulaklığımızın şarj kutusu ve kendisi kutu içerisinden çıkıyor. Kulaklığın şarj kutusunun tasarımına baktığımızda ise ön tarafında QCY logosunu görüyoruz. Arka tarafını çevirdiğimizde ise menteşeyi görüyoruz ve burada bir tane Type-C şarj girişi bulunuyor. Malzeme kalitesine baktığımızda ise plastik malzemeler kullanılmış ama öyle dandik sıradan plastik malzemeler kullanılmamış arkadaşlar. Gerçekten güzel bir hissiyat veriyor. Malzeme kalitesi çok kötü değil ama çizilmeye müsait bir yapısı var burada. Ki zaten siz şu anda görüyorsunuz ve detay görüntülerde de göreceksiniz. Kulaklığı hani biraz böyle kullandıktan sonra bu şarj kutusunun üzerinde çizilmeler, bazı deformasyonlar oluşabiliyor. Kulaklığın kapağını kaldırdığımızda ise kulaklıklarımız burada bizleri karşılıyor. İç tarafı parlak yapıda görmüş olduğunuz üzere, dış tarafı ise zaten az önce gösterdik. Daha çok mat yapıya sahipti arkadaşlar. Burada kulaklıkları sağ ve sol olarak ayırmışlar. Sağ kulaklığın üzerinde R harfi kırmızı ile yazılıyor. Sol taraftaki normal gri şekilde karşımıza geliyor. Kulaklıkları kutudan çıkardığımızda şu şekilde karşımıza geliyor bir tanesi. Bunu şöyle önce kulağınızın üst tarafına geçiriyorsunuz. Ardından şöyle aşağı doğru indiriyorsunuz ve kullanıma hazır hale geliyor. Hemen ben diğerini de şöyle kulağıma takacağım hızlı bir şekilde. Bakın yukarıya taktım. Sonrasında aşağı doğru kaydırdım ve şu anda kulaklıklar kullanıma hazır. Bu arada şarj kutusunun kapağı üzerinde bir sensör bulunmuyor arkadaşlar. Dolayısıyla kulaklıkları yuvasından çıkardığınız anda otomatik olarak telefonunuza bağlanabiliyor. Yani kapağı açtığınızda herhangi bir bağlanma işleri gerçekleşmiyor. Bu arada kulaklıkların tasarımına geçmeden önce şu şarj kutusunun mıknatıslarını da sizlere göstermek istiyorum. Şöyle bir test yapacağım. Bakın ne kadar sert sallarsam sallayayım kulaklıklar kutunun içerisinden düşmüyor. Kulaklıkların tasarımına geçtiğimizde ise C tipi bir tasarım bulunuyor arkadaşlar. İki tane burada yuvarlak olduğunu görebiliyoruz. Bunlardan bir tanesi küçük, diğerisi biraz daha büyük olarak karşımıza geliyor. Burada kulağa giren taraf küçük olan taraf oluyor arkadaşlar.
Diğer tarafı ise zaten şarj alması için, yani bataryanın konumlandığı bölüm olarak karşımıza geliyor. Yine kulaklıkların yapısına baktığımızda ise mat ve parlak malzemelerin bir arada kullanıldığını görüyoruz ki tasarım anlamında bence oldukça şık duruyor kulakta. Kulaklıkların ağırlıklarına baktığımızda ise her biri 5 gram olacak şekilde toplamda 10 gram olduğunu söyleyebilirim. Yani burada 5, burada da 5 gramlık bir ağırlık bulunuyor. Yani uzun süre kullandığınızda kulağınızda olduğunu unutuyorsunuz. Öyle söyleyebilirim size. Gerçekten hiçbir şekilde rahatsızlık hissi uyandırmıyor. Yine kulaklıkların üzerinde az önce söylediğim o büyük oval kısımlar vardı ya, orada dokunmatik tuşlarımız bulunuyor arkadaşlar. Bunları QCY mobil uygulaması sayesinde özelleştirebiliyoruz. Kulaklığın teknik detaylarına geldiğimizde ise öncelikle Bluetooth 5.4 teknolojisini kullandığını söyleyebiliriz ve 10 metrelik bir çekim mesafesi bulunuyor. Suya ve toza dayanıklılık kısmında IPX4 sertifikası bulunuyor arkadaşlar ve ikişer mikrofon olacak şekilde ENC özelliğini destekliyor kulaklığımız. Yani sağ kulaklıkta iki tane mikrofon, sol kulaklıkta da iki tane mikrofon bulunuyor. Bunlar sayesinde mikrofonla bir görüşme yaptığınızda dışarıdaki sesleri oldukça iyi bir şekilde kesebiliyor. Yine QCY Crossky C30 modelinde 10.8 mm'lik ses driverları, ses sürücüleri bulunuyor. Bunların da performanslarını birazdan sizlere aktarıyor olacağım. Diğer detaylara baktığımızda ise çift cihaz desteğini görebiliyoruz arkadaşlar. Oyun modumuz bulunuyor ve mobil uygulaması üzerinden ayarlayabileceğimiz çeşitli equalizer ayarları bulunuyor. İsterseniz hızlı bir şekilde konfor ve kullanım tarafına da geçiş yapalım. Zaten sizlere az önce nasıl takıldığını anlatmıştım arkadaşlar. Peki bu hani böyle kulakta çok emanet duruyormuş gibi gözüküyor dışarıdan bakıldığında ama düşüyor mu? Uzun süreli kullanımlarda kulağından unutup işte yere düşürenler var mı? Yere düşürdüm mü ben daha önce? Kesinlikle ne yere düşürdüm ne de farklı bir şekilde kulaklığa zarar verdim arkadaşlar. Hatta şöyle bir testini de yapalım arkadaşlar. Ben kafamı sağa sola sallıyorum. Bakın hiçbir şekilde ne kadar sert sallarsam sallayayım. Şu an biraz başım da döndü ama kulaklık kulaktan düşmüyor, kulaktan ayrılmıyor. Peki bu tasarımın nesi iyi, nesi kötü? Bu taraflara geldiğimiz zaman da az önce söylediğim gibi özellikle konfor anlamında çok üst düzey bir performans sunuyor bizlere. Yani şarjı bitene kadar kullandığınızda bile kesinlikle kulağınızda ağrı hissetmeyeceksiniz. Bunun garantisini verebilirim. Tabii bir silikonlu kulaklık olmadığı için siz ne bileyim ANC performansından yararlanamıyorsunuz mesela. Gürültü engelleme özelliği maalesef bulunmuyor. Bunun haricinde ses kalitesinden ödün verebiliyorsunuz. Sonuçta açık tasarımlı olduğu için dışarıdan gelen sesleri de duyuyorsunuz. Müziğin içerisinde kendinizi çok fazla hissedemediğiniz anlar oluyor. Çünkü dışarıdaki sesler ister istemez kulağınızın içerisinde bir şekilde girecek. Bunun haricinde ENC özelliği olduğu için özellikle telefon görüşmesi yaptığınızda karşı tarafa sesiniz oldukça iyi bir şekilde iletiliyor. Yani diyelim siz çok yoğun trafiğin olduğu bir alanda yürüyorsunuz ve telefon görüşmesi yapıyorsunuz. Bu trafik sesi, arabaların sesi, korna sesleri gerçekten çok minimize edilerek karşı tarafa ulaşıyor. Dolayısıyla dışarı çıktığınızda bu kulaklıkla konuşmaktan çekinmiyorsunuz. Ben daha önce hani farklı bir kulaklık taktığım zaman silikonlu olsun, silikonsuz olsun fark etmez. Bu kadar rahat bir şekilde kullanabildiğimi hatırlamıyorum mikrofon performansı konusunda. Tabii ki bu fiyat segmentindeki kulaklıklardan bahsediyorum arkadaşlar.
Evet dostlar, şu anda görmüş olduğunuz üzere kapalı bir pazar yerindeyim ve çok Feci bir şekilde yağmur yağıyor ve kapalı bir pazar olduğu için de yukarıya damlayan yağmur damlaları çok fazla ses yapıyor. Dışarıdan da arabalar geçiyor. Yani şu an çok zorlu bir ortamda qcy crossky C30 modelinin mikrofonunu test ediyoruz. Bakalım nasıl bir performans veriyor, gürültüyü iyi bir şekilde engelleyebiliyor mu? Zorlu bir ortamda test ediyorum. Bekleyip göreceğiz.
Şimdi de yağmurdan kaçtım ve eve geldim arkadaşlar. Şu anda kapalı bir ortamdayız. Yine qcy crossky C30 görmüş olduğunuz üzere kulağımda. Ve şu anda konuştuğum bütün sesleri tamamen kulaklığınızın mikrofonu üzerinden kayıt alıyorum. Kapalı bir ortamda da bu şekilde bir performans veriyor. Dışarıdan kesinlikle hiçbir ses şu an içeriye gelmiyor arkadaşlar. Yani oldukça sessiz, sakin bir ortamda ise bu şekilde bir mikrofon performansı bulunuyor. Yalıtım tarafına baktığımızda ise az önce söylediğim gibi zaten dışarıdan gelen sesleri çok fazla bir şekilde alabiliyorsunuz. Buna yapacak bir şey yok. Dışarıya çok fazla ses veriyor mu diye soracak olursanız da %70 %80 seviyesine kadar dışarıya çok fazla ses vermiyor. Ama özellikle %70'ten sonra dışarıdan hissedilebilir bir şekilde sesler duyulmaya başlıyor. Dolayısıyla genellikle böyle %60, %70, maksimum %80 seviyelerinde kullanmanızı öneriyorum. Tabii ki bu toplu taşımadayken ya da dışarıdayken bu şekilde kullanabilirsiniz. Onun haricinde yalnızken %100'e de alabilirsiniz. Bu konuda herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Ki son ses seviyesinin yüksekliği de ortalamanın bir tık altında diyebilirim arkadaşlar. Yani kulaklık kulağınızda müzik dinliyorsunuz, dışarıdasınız ve dışarıda gerçekten gürültülü bir ortam var. Böyle bir ortamda maalesef sesi %100'e alsanız bile çok fazla o müziği duyamayabiliyorsunuz. Ya da birisi mesela ses kaydı attı diyelim bir arkadaşınız. O ses kaydını böyle çok net bir şekilde anlayamayabiliyorsunuz. Tabii ki bu OWS kulaklıkların, açık tasarımlı kulaklıkların en büyük dezavantajı. İsterseniz buradan hızlı bir şekilde ses ve mikrofon kalitesinin detaylarına inelim arkadaşlar. Öncelikle az önce söylediğim gibi kulaklıklarda 10.8 mm'lik ses sürücüleri bulunuyor. Bu sürücüler sayesinde basları evet hissediyorsunuz ama öyle çok bangır bangır bir bas maalesef alamıyorsunuz. Çok iyi bir şekilde bas performansı alamayacağınızı en baştan söylemek istiyorum. Bu tabii ki bu kulaklıkla alakalı bir durum değil. Bütün açık kulaklıklarda bu durum böyle. Yani o bas seviyesini belli bir seviyeye kadar alabiliyorsunuz. Bunda da maalesef öyle. Enstrüman ayrımı gayet güzel bir şekilde yapabiliyor bu arada arkadaşlar. Herhangi bir boğukluk veya ses karmaşasına rastlamadığımı söyleyebilirim. Sesler oldukça temiz ve net bir şekilde sizlere iletilebiliyor. Yine mobil uygulaması üzerinde bulunan hazır equalizer ayarları sayesinde de veya kendiniz özelleştirilebilir equalizer ayarlarını da yine mobil uygulaması üzerinden yapabiliyorsunuz. Bu equalizer ayarları sayesinde de istediğiniz seviyeye en yakın performansı elde edebiliyorsunuz. Bu equalizer ayarlarına verdiği tepki de oldukça üst seviyede. Gerçekten sesi istediğiniz şekilde oynayabiliyorsunuz ses üzerinde. Mikrofon tarafında ise az önce söylediğim gibi her iki kulakta ikişer tane mikrofon bulunuyor ve ENC özelliği de bulunuyor. Zaten az önce örneklendirmesini de yaptım arkadaşlar. Gerçekten dışarısı çok sesli bile olsa güzel bir mikrofon performansı elde edebiliyorsunuz. Gecikme tarafına geldiğimizde ise kulaklığımızda az önce söylediğim gibi oyun modumuz var arkadaşlar.
Oyun modumuz kapalıyken eğer siz PUBG Mobile gibi rekabetçi bir oyun oynuyorsanız o gecikmeyi hissedebiliyorsunuz. Silah tepmesi biraz daha sonradan geliyor gibi gibi bazı durumlar olabiliyor. Ama oyun modu kapalıyken herhangi bir video izliyorsanız YouTube üzerinde ya da bir dizi izliyorsanız ses ve görüntü arasında bir senkron kaybı yaşamıyorsunuz. Peki oyun modu açıkken performans gerçekten değişiyor mu diye soracak olursanız evet değişiyor arkadaşlar. Oyun modunu açtığınızda PUBG Mobile gibi rekabetçi oyunlarda o gecikmeyi çok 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 az hissediyorsunuz. Yani bazı durumlarda hiç hissetmiyorsunuz diyebilirim. Yine zaten video veya işte film izliyorsanız da dudak ve görüntü arasında bir senkron kaybı yaşamıyorsunuz.
Hepinize selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte bir konum değiştirme uygulaması inceleyeceğiz. Fake bir konum atayabiliyorsunuz kendi cihazınıza, telefonunuza.
Evet, şimdi QCY mobil uygulamasını sizlere aktarmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle QCY'nin içerisine bir girelim. Zaten kulaklığımız bağlıydı. Burada öncelikle kulakların şarj durumunu görebiliyorsunuz. Detaylı bir şekilde sol kulaklık ve sağ kulaklığın şarj durumu burada bizleri karşılıyor. Buradan şöyle ses ayarlarına geldiğimizde ise öncelikle sağ ve sol kulaklığın ses ayarını, dengesini ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Ses efektlerim kısımları var arkadaşlar. Buradan hızlı bir şekilde bass gibi, rock gibi ses efektlerini seçebiliyorsunuz. İsterseniz de özelleştirme kısmına giriyorsunuz. Buradan kendi özelleştirdiğiniz equalizer ayarlarını yapabiliyorsunuz. Ben varsayılanla kullandım ve gerçekten keyif aldığımı söyleyebilirim. Ayarlar kısmına geldiğimizde ise burada kulaklıkla ilgili bütün ayarları kontrol edebiliyoruz aslında. Az önce sizlere söylediğim gibi dokunma kontrolü ile ilgili ayarlar burada bizlerin karşısına geliyor. Detaylarına indiğimizde ise oynatma, durdurma, önceki şarkıya sonraki şarkıya geçme, sesli asistan, sesi açma kapama, oyun modunu açma, uzamsal sesi açma gibi özellikler bizlerin karşısına geliyor. Planlanmış kapatma özelliğimiz var. Kulaklık arama kısmı, kulaklığın nerede olduğunu, konumunu görebiliyorsunuz. Eğer kulaklığı bulamıyorsanız şuradan sesi oynat kısmına tıkladığınızda bu şekilde bir ses veriyor sizlere ve kulaklığı kolay bir şekilde bulabiliyorsunuz. Dokunma hassasiyeti, dokunmatik tuşların hassasiyet kısmı arkadaşlar. Yine bağlantıyı kesip tamamen kulaklığı kapatma işlevini aktif edebiliyorsunuz belli bir süre içerisinde. Yine oyun modumuzu burada görebiliyoruz arkadaşlar. Oyun modunu buradan açıp kapatabiliyoruz. Uzamsal sesi de buradan açıp kapatabiliyoruz ama sese çok fazla bir etkisi olmadığını söyleyebilirim. Yine burada uyku modumuz var. Uyku modunu aldığımızda ise tüm dokunmatik işlevler engelleniyor. Kulaklıklar şarj kutusuna geri yerleştirdikten sonra otomatik olarak uyku modu kapanıyor. Ve yine burada yazılım güncellemesini kontrol edebileceğimiz kısım bulunuyor. Daha fazla ayar kısmına girdiğimizde ise sıfırlayabiliyoruz. Cihaz bilgisine bakabiliyoruz. Cihazı adlandırabiliyoruz. Evet, kulaklığımızın mobil uygulaması da bu şekildeydi. Ben gerçekten mobil uygulamasını oldukça başarılı buluyorum. Bir sürü farklı özelliği buradan kontrol edebiliyoruz ki bu da bizlere büyük bir özgürlük sağlıyor. Kulaklığımızın son özelliğine Batarya performansına da hızlı bir şekilde geçmek istiyorum arkadaşlar. Kulaklıklarımızın her birinde 32 mAh'lik bataryalar bulunuyor arkadaşlar ve bu bataryalar bizlere 5 saatlik bir performans vaat ediyor. Bunun haricinde eğer kutuyla birlikte, yani hem kutunun şarjı %100 hem de kulaklıkların şarjı %100 bir şekilde kullanmaya başlarsanız toplamda 30 saat boyunca idare edebileceğini bizlere söylüyor. Tabii ki bunlar ortalama seviyesinde. Şöyle bir toparlayacak olursak, eğer sizin için gürültü engelleme performansı çok fazla önemli değilse, yine bunun haricinde müzik performansı sizin için çok önemli değilse bu kulaklığı gönül rahatlığıyla alıp kullanabiliyorsunuz. Mikrofonundan yararlanabiliyorsunuz arkadaşlar. Dışarıdaki sesleri dolaşırken duyabiliyorsunuz ve bunlara tepki verebiliyorsunuz. Yani diyelim bir araba geliyor yanınızdan geçiyor. Onun sesini rahat bir şekilde duyabiliyorsunuz. Eğer sizin böyle bir endişeniz varsa ve açık tasarımlı bir kulaklık arıyorsanız QCY Crossky modeli sizin için biçilmiş kaftan diyebilirim. Yine ses kalitesi tarafına baktığımız zaman da fiyatına göre oldukça başarılı bir ses kalitesi bulunuyor. Kısacası ben bu kulaklığı oldukça başarılı buldum. Umarım siz de bu videoyu başarılı bulmuşsunuzdur. Video başında söylediğim gibi açıklama kısmında ürünün satın alma linki bulunuyor. Oradan siz her türlü rengine bakabilirsiniz. Güncel fiyatı kontrol edebilirsiniz ve isterseniz satın da alabilirsiniz arkadaşlar. Yine açıklama kısmından Telegram kanalımıza katılmayı unutmayın diyelim. Bugünlük benden bu kadar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, bunun gibi daha fazla inceleme videosu için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın diyelim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Nightlife, wanna be high life. I feel so reckless.